Yan duruyor gibi. İyi akşamlar arkadaşlar. Aa, kız. Yemekten sonra şey katlıyoruz. Çamaşır. Miray katlamaya başladı, sıra bende. Şu elbiseyi giyince hep rahatsız oluyorum diyorum işte, yine aynı. Arkadaşlar. Yemekten sonra çok kötü oldum, rahatsız oldum. Fazla da yemedim aslında ama çok yedim Miray. Çok yemedik ya, değil mi? Bir çorba içtik. O pideden yedim biraz, tamam. Dolma yedim 2 tane. Oh.
Ay.
Şimdi bu bir tane izlediğim bir kanal var. Orada şey yapıyor arkadaşlar. Bu kıyafetlerin hepsi askıda. Sadece havlular var şey. <coughs> Katlanmış. Bunu eşim yeni aldı şeyden, pazarda. 250 TL. Pazardan.
Bunu ben de giyince görürüm.
Pazarda güzel elbiseler var. Ben de almak istiyorum.
Bu da yeni mi yıkandı ya?
Aa, bugün de o pazar. Cumartesi pazarıydı o, biliyor musun?
Ay yoruldum.
Gitseydik alırdık.
Hı.
Unuttuk.
Keşke gitseydik ben de.
Biraz yan duruyor valla. Bir tane elbise, bir tane bluz alırdım ben.
Nerede?
350, 350, 600, 700 falan.
Anne git Addax.
Addax'taki şort güzel.
O da 350. Ben oradan alacağım birazdan şortumu.
Benim nar çiçeği. Nar çiçeğim benim arkadaşlar. Şunu da geçen gün öyle takıverdim üstüme sabah yürüyüşe giderken. Bunun mavisi de var. Bunlar güzel. Benim önceki aldığım kıyafetler bayağı güzeldi. Zayıf da olunca yakışıyor.
Bunu artık beraber giyeceğiz.
Şimdi kilo aldıkça o askılardan almak istiyorum. Arkası bütün olanlardan. Nereden alacaksan birazcık.
Yani bunu nasıl katlıyorsun Allah aşkına?
Şöyle ortadan şöyle katla. Şöyle. Şöyle. Sonra bir türlü katlayacağım. Ben öyle katlıyorum. Şöyle tişörtlerden istiyorum arkadaşlar evde giymek için. Ama bir gidip almadık. Yarın baksak aslında.
Anne.
<laughs> Dediğin doğru Miray. Neyle gideceğiz hemen? Ben de kendi kendime hayal kuruyorum. Alırız ya. Sorun yok. Daha dün 500 küsürlük alışveriş yaptım. O ne?
Kendi paramdı.
Kendi parandı. Ah, bacağıma vurdum.
Sanki şey ha, siz aldınız. Ben aldım. 150'nin lafını mı yapıyorsunuz?
Arkadaşlar yemekten sonra hemen bizimkiler de yediler, geç geldiler biraz kızımla eşim. Masada öyle bekledi kaldı, yemek yerken çekemedim.
Uf, yoruldum.
Çünkü şarjım bitti o arada.
Yarın beni uyandırma.
Sabah erkenden denize gideceğiz.
Yarın.
Dedik ya, kararlaştırdık ya.
Ne zaman dedin anne?
Kız bugün baban söyledi ya sabah erkenden gelelim diye.
Ne alaka?
Şuraya getirelim.
Kimse demedi.
Simiti alalım orada yukarıda yiyelim dedi.
Yo, öyle bir şey demedi ki.
Serin esiyor dedi. Sen onu anlamadın mı orasını?
Anlamadım.
Aa.
Daha bugün gittik. Daha ne yarını ya? Bir gün de yatayım, bir durun artık.
Aşkım gidelim. Bak işte pazar oldu mu hemen vızıklıyorsunuz ya. Gidelim işte.
Yani daha bugün gittik diyorum. Allah'ım zıplıyorum.
<laughs> Vızıklama, vızıklama.
Babam da öyle bir şey demedi bence bu arada.
Şu havluyu da aşkım. Miray havluları falan katladı.
Sadece havlu katladı.
Havluları katladı, kıyafet.
Ayşe, ofisin alarmı çalıyormuş da ona bakıp geleceğim ya.
Heh.
Gelecek misin?
Nasıl bir alarmmış? Alarm mı varmış ofisin?
Ofisin alarmı var ya.
Hırsız geliyor.
Dilara'nınki gibi.
Vallahi.
He. Onlar dışarıdalarmış.
Hadi anne sen de git.
Onlara da mesaj gidiyor ya. Yakınsan bakıver diye. Geliyor mu?
Bir hava almak istiyorum ya.
Geliyor musun diye onu sordum işte.
Gideyim Miray, sen yavaştan katlayabilir misin?
Git git git.
Şey nerede benim ya? Şunu giyeyim ya.
2 dakika bekle de bir iki daha katlayayım.
Allah baba değiştirip durma. Daha yeni giydin onu ya, bir dur.
Ay şunu giyebilir miyim?
Giysin kızım, adam onu giyiyor. Başka ne giyecek?
Başka bir şey giymiyor zaten.
Ondan bir tane daha orada giyinemezsin. Orada boş görünüyorsun orada. Şu arada giy.
Tamam.
Oh!
2 dakika bekleyiver.
Ben tamamen katlarım anne ya. Bu ıslak.
Aşkım bak şöyle katlarsan dolaba daha güzel yerleşiyor.
Açık.
Katlama yöntemi seninki gibi aslında. Ama bu şekilde 2'den 2'ye katlayıp katlarsan dolaba sıkıştırıyoruz.
Ben böyle alıştım ama.
İşte o bizi mağazalardaki gibi katlayınca bizim dolap almıyor.
Bozayım mı anne? Yarısını katladım yarısını. Ne yapayım? Benimki alıyor. Benimki alıyor. Benim için sorun.
Şunu bir süre giymeyeceğim. Sabah da yıkadım artık, kaldırdım. Çok sıcak olduğu için giymeyeceğim arkadaşlar.
Ayağım terliyor da.
Bugün de 37 derece.
Bir şey kalmadı ki zaten.
Küçük minik çamaşırlar var.
Anne gömleği katlasana Allah aşkına, ben gömlek katlayamıyorum.
Şu minik çamaşırlar var ha. Şunlar. Beyazlar yıkanacak arkadaşlar. Üstümdeki kıyafet de atacağım.
Anne sepet boş değil mi ya? Banyodaki sepet. Oraya da bakalım bir daha beyaz.
Boş boş.
Emin misin?
Hı. Yıkadım her şeyi.
Elbiseni de az istersen.
Beyazları koyuları onu da atacağım da işte akşam yatarken atacağım. Biraz orası ısınmış.
Çok sıcak.
Beyazları atacağım. Ondan sonra içine bir tane bulaşık deterjanı atayım. Daha temiz olsun diye.
Bulaşık deterjanı mı atacaksın çamaşır?
Bulaşık deterjanı atınca daha temiz oluyor.
Bence artık dışarı sermeliyiz. Yaz olduğu için kurumuyorlar. Makine.
Dışarıya serdim onlar işte. Bir iki tane de öyle tek yıkadıklarım var. Benim o askılı bir tane kendi diktiğim bluzum. Bir tane mavi elbisem, onu açık eşimin tişörtüyle atıyorum.
Hepsini bahsediyorum.
Miray'ın, benim o kıyafetle Miray'ınkini attım. Ya Miray'ın şeyini attım.
Aa, babam seni bekliyor.
Geliyorum.
Hadi git be. Hala katlıyor.
Deniz elbisesi vardı mavi, onu attım falan.
Tamam ben katlarım.
Onları kurutmaya atmadım. 2-3 tane olunca atmadım arkadaşlar.
Ben katlarım, sen git.
Dışarıya seriverdim. Dışarıya sermek de iyi oluyor arada. Gerçekten.
Ay ben katlarım diyorum, hala katlıyorum ya. Hadi git.
Tamam aşkım, geliyorum. Tamam aşkım. Tamam bebeğim. Tamam canım. Tamam anneciğim. Tamam yavrucuğum. Şu benim fırfırlı bluzu katlayayım, ondan sonra sen halledersin. Bir dışarıya çıkayım, bir hava alayım. O kadar sıcak ki dışarısı. Benim bir tane havalandırma var. Küçük vantilatör.
Gelirken dondurma alırsın.
Annemgilin evden getirmiştim o zaman.
Gelirken dondurma alırsın.
Aşkım dondurma dondurma alamam ben.
Neden?
Markete uğrayamam ben şimdi.
Allah Allah. Anne hava alayım diyorsun, arabada mı hava alma?
Geleyim mi? İndi mi yoksa?
İnmeden seni bekliyor çıkmak. Niye insin? Git artık onu katlayayım tamam bitti diyorsun hadi.
Aşkım tamam, ne oluyor?
Ana. Hırsız girdiyse de girdi artık yani.
Aa. Ya ne hırsızı girecek, sıcaktan olmuştur. Bunu nasıl katlayacağım Miray sen? İyice buruşmuş.
Katlayabiliyor.
İyi bitti, az kaldı.
Oradakileri buraya attı sen.
Sen kendi çamaşırlarını yerleştir. O havluları rulo yapıp şu dolaba koyamasın değil mi? Gelince ben mi yerleştireyim?
Anne ne rulosu bu? Katlıyor ama her şeyi rulo yap, öyle katla.
Bebeğim dolaba sığsın diye diyorum. Tamam anneciğim, güzel böyle, tamam. Eline sağlık aşkım. Anasının kuzusu. Aşkım, meleğim. Bir tane. Tatlım.
Ay. Al aşkım şunu. Hadi ben gider. Ben kaçar. Arkadaşlar hemen şunu yerleştirivereyim. İkicik. Dolaptan onca kıyafet alıyorum. Dolapta kıyafetler hala ağzına kadar dolu. Yok. Kabarıyor böyle, kabarıyor. Kabardıkça kabarıyor. Bunun şortunu alayım ben. Yerleştirdim işte.
Ay şu senin ya.
Alacağım. Arkaya ittirirsem sığacak. Şu bankileri de ver bu tarafa. Evet arkadaşlar, kızımla el birliğiyle hemen katladık. Kızım minikleri katlayacak şimdi. Minicikleri katlayacak. Benim kızım.
Oradaki çorapları atar mısın?
Ay üstüne mi geldi bebeğim? Hadi gidelim hadi.
Neyse yapacağım iş.
Babası. Toparladık birazcık, Miray kalanlarını halleder.
Hallederim. Yok.
Evet.
Niye ben halledeceğim? Anne sizin çamaşırınız benim değil.
Halledeceğim dedin ya Miray.
Halledeceğim mi dedim anne.
Ben yapacağım demedim sen şimdi.
Hiç demediğim şeyleri vallahi söylüyorum.
Siz gidin demedin mi? Sen gidin demedin mi?
Ben burayı halledeceğim.
Tamam. Ben de onu söylüyorum zaten.
Ben burayı halledeceğim.
Bubili abi gitmiş ya.
Ne olmuş?
Aa, ben bakıyorum gelmedi dedi.
Yakın mıydı onun evi?
Yakınmış demek ki ya. Ev değil de bir yerdeymiş de gidebilir miyim dedi bana.
Ha.
Gideceksen yine gideriz tamam.
Yok canım. Gidelim mi?
Ben dedim ki
Sen de geleceksin misin?
ben nereye gideceğim anne?
Tamam dedim.
Sen git.
Arkadaşlar yavaştan yerleştiriyorum ben. Biraz küçükleri katlıyor oradan. Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Biraz saçlar başlar dağınık değil mi? Ne yapalım olsun bakalım. Hadi görüşürüz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Yani en azından eve bir düzen katıyoruz. Böyle çamaşırları katlayarak ne yaptıysam onu paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar size.